Şu an gidip sorsak onlara, desek ki bu dünyada böyle bir yeri yakalamamız imkansız. Ama şu yüreğe hissettirmememiz lazım bunu. Hiçbir şeyim yok ama Allah var. Çok yakın bir zamanda ne oldu abi? Deprem oldu değil mi? Böyle büyük bir sarsıntıyla uyandık. Adeta dedik ki herkesin ağzından şu kelime çıkmıştır. Kıyamet koptu. Bu sefer gidiyoruz. Bu sefer iş bitti. Bundan yaklaşık dört ay önce. Herkes bu düşüncedeydi. Ve o zaman, o günden bir gün sonra herkes nasıl korktu, nasıl bir korkuyla Allah'a yöneldi. Kıyametin küçük bir alameti dedi çoğu. Ama yaklaşık bir ay sonra neler oldu? Herkes bir anda önceki hayatına dönüverdi. Sanki o deprem hiç yaşanmamış. Sanki Allah böyle bir musibeti bize hiç vermemiş. Ne oldu? Evimiz sallanırken eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyorduk. Tekbirler getirerek evden kaçıyorduk. Ne oldu? Bir ayda ne değişti? Bir daha olmayacağını sandık. Tekrardan gaflete daldık. Tekrardan aynı duruma geldik. Bir daha aynı senaryo hiç yaşanmayacakmış gibi aynı hale büründük. Arada artçılar oldu. Tekrardan bir o yola döndük. Sonra artçı geçince tekrardan aynı hayatı yaşamaya devam ettik. Hiçbir şey değişmedi bizde. Birisi arabasının arkasına çok güzel bir yazı yazdırmış. Eviniz sallanırken Allah'a ne söz vermiştiniz? Adam her gün birilerine hatırlatmak için böyle bir yol denemiş. Güzel de bir yol olmuş. Bugün biz bunları konuşmayacağız. Deprem hakkında konuşacağız fakat bunu da belirtmek istedim. Eski hayatımıza döndük. Dönmeye de devam ediyoruz. İnşallah Allah'ım bu depremden nasihat almayı, öğütler almayı, bir şeyler çıkarmayı bizlere nasip etsin. Çıkaranlar da var. Herkes aynı değil. Birçokları asıl yol olan İslam'ı tercih etti. O doğrultuda ilerliyor. Allah bizlere de bu doğrultuda yürümeyi nasip etsin. Bizim konumuz bugün depremde ağır yaralar alanlar, evlatlarını kaybedenler ve evlerini kaybedenler. Zahiren baktığımız zaman çok kötü bir durum. Hiç kimsenin başına gelmesini istemediği bir durum. Hiç kimse bunu tercih etmez. Fakat bizler zahiren görüyoruz. Yani olayın perde önü. Perde arkasını deşeceğiz bugün. Neler var, neler yok. Bunlara bakacağız. Şimdi şöyle bir örnekle başlamak istiyorum. Üç tane adam karşınızdan gelse elleri bıçaklı.
Üzerinize doğru geliyorlar. O anda ne yaparsınız? Hemen bir can havli, hemen kendinizi bir korumaya almak için koşar adım kaçarsınız oradan. Fakat ışıklar bir açılsa, o gelen üç adam, doktor, ellerinde neşter ve siz de çok ağır yaralı bir hastasınız. O üç doktor sizi ameliyat etmeye geliyor, yani hayatınızı kurtarmaya geliyor. O zaman iş nasıl değişir? Siz kaçmak yerine kendinizi onların eline teslim edersiniz. Olay bambaşka bir hal alır. Aynı deprem vakası da evleri yıkılanlar, evlatları gidenler, hepsine Allah rahmet eyleye. Olayın perde arkasını inceleyeceğiz. Evleriniz yıkılmış olabilir, çocuklarınız vefat etmiş olabilir ama hepsi inanın asıl yurduna gittiler. Peygamberlerin, sahabelerin ve alimlerin olduğu bir diyara gittiler. Çok güzel bir diyardalar. Daha muhteşem. Çünkü orası sonsuz. Muhteşem güzellikte. En önemlisi bir, Rablerinin yanına gittiler. İki, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gittiler. Bundan daha güzel bir yer olabilir mi? Kesinlikle olamaz. Bu dünyada böyle bir yeri yakalamamız imkansız. Ancak ve ancak ahirette, asıl yurdumuzda bu anı yaşayacağız. İnşallah güzel bir ömür geçirirsek. Şimdi öncelikle evi yıkılan abilerimizden, ablalarımızdan, kardeşlerimizden başlayalım. Üzülmeyin sakın. Eviniz gitti diye, yıkıldı diye sakın siz de yıkılmayın ve Allah'ın ipini sakın bırakmayın. Unutmayın, güzel şeyler Allah'ı bırakınca değil, Allah'a bırakınca gelir. Oradaki ince çizgiyi iyi ayarlamamız lazım. Biliniz ki yıkılan evleriniz, giden mallarınız hepsi sizin için bir sadaka hükmüne geçti. Şu dünyada belki de beş yüz yıl yaşasanız o kadar sadakayı bir araya getirip de veremeyecektiniz. Allah sizin bu aczinizi, bu fakrınızı bildiği için sizin ve diğer Müslümanların günahlarına kefaret olsun diye onları sizden aldı ve birer sadaka hükmüne geçirdi. Hem de baki bir şekilde. Burada evim yıkıldı diye üzülüyorsunuz. Fakat ahirete göçüp gittiğinizde, bakın burası çok önemli. Fakat ahirete göçüp gittiğinizde sizi muhteşem saraylar bekleyecek. Soralım bir kendimize. Şu dünyadaki beş yüz katlı evi mi isterseniz, cennette bir oda bir salon mu?
Elbette ki cennetteki bir oda bir salonu herkes ister, herkes tercih eder. Öyleyse eviniz gitti diye, eviniz yıkıldı diye, mallarınız heba oldu diye üzülmeyiniz. Çünkü biliniz ki Allah her şeye kadirdir. O aldığı bir şeyi emin olun ki misliyle geri verecektir. Sakın şüpheniz olmasın. Evlatlarınız hepsi göçüp gitti. İnşallah hepsi şehit hükmündeler. Siz ve biz ahirete göçtüğümüz zaman yakinen tanıdığımız insanlar bizi orada bir şehit olarak karşılayacaklar. Ne kadar güzel değil mi? Bakın bunlar Allah'ın hepsi birer hikmeti. Giden mallarımız, giden canlarımız hiçbiri boşuna gitmedi. Hiçbiri boşuna bizden ayrılmadı. Ve zaten burası ayrılık dünyası. Bir gün her şey bizi burada terk edip gidecek. Muhakkak bunun aksi olmayacak. Muhakkak ki hepsi bir gün terk edip bizi gidecekler. Ve biz de onların peşinden gideceğiz. Biz de burada kalmayacağız. O yüzden üzülmek niye? Kederlenmek niye? Aksine evet üzüleceğiz. Fıtratımızda var. Biraz gam, biraz keder illaki olacak içimizde. Ama şu yüreğe hissettirmememiz lazım bunu. Eğer bu yürek haşa Allah'a isyana kalkarsa vay bizim halimize. İşte o zaman dünyayı da kaybederiz, ahireti de kaybederiz. Maazallah. Dikkat, aman dikkat. Gaza gelmeyin sakın. Çevrenizde şunu diyen insanlar muhakkak ki olacaktır. Bak, evin gitti, araban gitti, artık hiçbir şeyin kalmadı. Ne yapacaksın bundan sonra? Elinde bir şey var mı? Yok. E, arkanda kimse var mı? O da yok. Ne yapacaksın? İşte tam da bu noktada diyeceksin ki hiçbir şeyim yok ama Allah var. Biliyorum ki O her şeye gücü yetendir. Beni bu hale koyduysa bu halden çıkartmasını da iyi bilir. O hale düşmeden önce seni o noktada tutan Allah, oraya düştüğünde de tekrardan o noktaya getirecek olan da Allah'tır. Sakın ona isyanda bulunmayınız. Çevrenizde böyle diyen insanlar olursa onlara deyiniz ki mertçe Allah var ve Allah benim bu halimi görüyor. O yaratılanı, o yarattığını çok seviyor.
O yarattığına hiçbir zaman zulmetmedi ve etmeyecek de. Etmez etmez. Çünkü o bizi çok seviyor. Gerçekten o bizi çok seviyor. Annemiz bizi tokatlayıp sonra tekrardan biz o dayağı yiyince kime gidiyoruz? Annemize gidiyoruz. Niye? Çünkü biliyoruz ki annemiz şefkatli, annemiz merhametli. O merhameti, o şefkati annenin sinesine yükleyen Allah ne kadar merhametli, varın siz hesap edin. Sakın Allah'tan ümidinizi kesmeyin. Sakın evim gitti, arabam gitti, çocuklarım gitti diye yeise, ümitsizliğe düşmeyin. Biliniz ki, kesin ve kesin biliniz ki Allah aldığının bin mislini geri verecektir. Muhakkak verecektir. Cennette çok güzel karşılanacaksınız. Emin olun. Bu hakikatleri, bu perdenin arkasındakileri görebilmeyi Allah bizlere nasip etsin. Bu hakikatleri öğrenebilmeyi Allah bize nasip etsin ve öğrendikten sonra yaşayabilmeyi, yaşarken de diğer insanlara vesile olmayı bizlere nasip etsin. Sakın ümidinizi kesmeyin, yitirmeyin. Allah en büyüktür.